Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kanaviçe nasıl işlenir ona bakacağız. Ama ona geçmeden önce ben görmüş olduğunuz gibi buraya birkaç çeşit kumaş koydum. Bunların hepsi aslında etamin kumaşlarımız. Ee, onlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Mesela kanaviçeye başladığımızda ilk etapta şu an kumaştan burada yok ama ona çok benzeyen bir kumaş var elimde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu simli bir kumaştır. Ve delikleri biraz daha belirgindir arkadaşlar. Görüyorsunuz deliklerini. E, delikleri belirgin olarak kumaştan başlamak her zaman bizim için alternatiftir. Çünkü küçük deliklerde o çarpı işlemini ayarlamak zor olabilir. Hatta bunun daha da belirgin olan asıl etamin kumaşı var. İlk etapta sizler ondan başlayabilirsiniz. Mesela şu kumaşa baktığımızda deliklerini göreceksiniz. Neredeyse hiç yok kadar belirsiz, küçük arkadaşlar. Ee, bazı insanlar bu tür kumaşların üstüne kanaviçe işlerken e, kanaviçe için özel çıkabilen tül kumaşlar var. Onları monte edip işliyorlar. Ama ben e, seçebildiğim için deliklerini o kumaşları kullanmıyorum. Çünkü onları sökerken bazen kumaşa da zarar verebiliyor. Kullanmıyorum. Direkt bu delikler üzerinden işleme yapıyorum arkadaşlar. Ya da görmüş olduğunuz gibi mesela şu kumaşımızda da bu kumaşımız e, hazır kanaviçe, kenarları buna aplikeli, aplikeli kumaş diyorlar. Görmüş olduğunuz gibi kenarlarında kendinden aplikeleri var. Bu kumaşta da işte masa örtüleri, yine salon takımları yapacaksanız kareleri falan kendisinden belirginleştirilmiş arkadaşlar. Bunun içerisine biraz e, küçük ya da biraz daha büyük, kendinize kalmış bir şey. Ona göre motifleri uydurup oturtabilirsiniz. Ama bunun da delikleri çok küçüktür. Ben bu kumaşın üzerine birebir şey yapabiliyorum, işleme yapabiliyorum. Ama sizler isterseniz o dediğim kumaştan alıp üzerine monte edip onun üstüne işleme yapabilirsiniz. Ben şimdi size delikleri biraz daha belirgin olan şu kumaştan örnek göstereceğim. E, işlememe geçmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bu kumaşların hepsinin belirgin özelliği, bakın şurada da var. Görmüş olduğunuz gibi kumaş akıyor. Bu kumaşın akmasını engellemek için işimize başlamadan önce şurada da görüyorsunuz kumaşımız akıyor. Bunun ileriye gitmesini engellemek için şöyle herhangi bir iğne iplik alıp elimize kenarlarını geçiyoruz arkadaşlar ki kumaşımız akma yapmasın. Ben diğer kenarlarını geçmiştim. O yüzden şimdi size göstermek amaçlı sadece bu tarafını geçiyorum.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi kenarını geçtim ve şöyle bırakıyorum. Böyle siz de kenarını geçerseniz o akmanın önüne geçmiş olursunuz. Yoksa bu iplik iplik akar arkadaşlar. Daha sonra çarpı işlemimiz nasıl yapılıyor ona bakalım. E, isterseniz siz ilk etapta kasnak kullanabilirsiniz. Ben kasnak kullanarak çok fazla rahat işleme yapamıyorum ama onun rahatlığını yaşayan çok insan da var. E, siz deneyebilirsiniz. Kasnağı bu kumaşı takıp da işleme yapabilirsiniz. Ya da benim yapacağım gibi kasnaksız da işleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben size elimde herhangi bir desen işlemi yapmadan sadece çarpı işlemi nasıl yapılıyor onu gösteriyor, göstereceğim. İpiniz çok fazla büyük olmasın. Yani benim şu an tuttuğum ip bile e, uzun aslında. Siz biraz daha kısa ip tutun ve görmüş olduğunuz gibi ikili değil tek tarafına düğüm atıyoruz. İki tarafına değil, bir tarafı çünkü sürekli kumaşın içinden geçecek. Diğer tarafı takılı kalacak. Tek bir tarafına düğüm atıyoruz ve bu şekilde ipimizin boyunu hazırlıyoruz, ayarlıyoruz arkadaşlar. Ama dediğim gibi siz biraz daha kısa tutabilirsiniz. Sonra herhangi bir delikten şöyle iğnemi geçiriyorum ve ilk geçişimi yapmış oluyorum. Şimdi çarpı yapacağım için mantıklı olarak düşünelim. Çapraza gitmem gerekiyor. Çarpı işlemi var. Böyle kumaşlarda eğer küçük işleme yapmak istiyorsanız hiç boşluk bırakmadan çarpı işlemini oluşturursunuz. Ama ben size daha detaylı gösterebilmek için bir boşluk bırakacağım. Bakın çaprazına gidiyorum. Çaprazına gidiyorum şöyle. Çaprazından bir boşluk bıraktım ve çaprazından diğer boşluğa iğnemi sokuyorum. Bakın tam ortasında boşluk kalmış oldu. Şimdi yukarıya çıkmam gerekiyor artık çünkü böylemesine çapraza geleceğim. Böylemesine çapraza geleceğim için artık şuradan çıktım ya, şu arka taraftan şu yukarıya geçmem gerekiyor. Bakın yine bir boşluk bırakıyorum. Buraya girmiyorum. İkinci boşluğa giriyorum ve çekiyorum. İpim burada artık böyle gelirsem görmüş olduğunuz gibi çarpı işlemim gerçekleşecek. Karşı tarafa geçeceğim. Şuradaki, şurada bir boşluk var. Oraya geçiyorum. Karşıya atlıyorum. Bakın şuraya ipimi şöyle çekeyim daha rahat görürsünüz. Şurada bir boşluk var. Oraya atladım. Büyük çarpı yapabilmek adına.
Karşıya geçtim. Gördünüz mü? Çarpımız hazır. Şimdi yanına bir tane daha yapalım. Şimdi bu tarafa yapmaya çalışalım. Böyle bu tarafta kumaşımız az var çünkü şöyle gidelim. O zaman ben şu boşluğa değil de onun yanındakine gelmem gerekecek. Çünkü hep birer tane boşluk bırakacağım. Evet, oradaki deliğe soktuğum iğnemi. Bakın. Şurada bir tane boşluk kaldı. Şimdi çapraza gitmem lazım. O zaman çapraza giderken şu hizaya baktığımda şuradaki boşluğu bırakıyorum. Buraya geçiş yapıyorum. İşte. Sonra karşıya geçeceğim ki buraya geçmeliyim ki böylemesine çapraza gelebileyim. Ya da buraya geçerim, böylemesine çapraza çıkarım. Hiç fark etmez. Şöyle geçtim. Yine arada bir tane boşluk var. Onu unutmuyorum. Şuradaki boşluktan şuraya iniyorum ve çaprazımız bu şekilde olmuş olacak. Bir tane daha yapalım. Bir boşluk bırakıyoruz. Şöyle şuraya geliyoruz. Bir boşluk bıraktım, çapraza geçtim. Çıktım. Şimdi artık karşıya atlıyorum. Bir boşluk bırakıp karşıya atladım ve çapraza indim. Bir boşluk bıraktım. Burada önemli olan arkadaşlar bu işlemi yaparken şöyle ipi çok fazla sert çekmemek. Ne kadar sert çekerseniz delikleriniz o kadar büyür ve kötü gözükür arkadaşlar. Çarpı işlemimiz bu şekilde oluyor. Bir dahaki videomuzda sizin istediğiniz örnekler varsa, küçük motifler, bunlar nasıl yapılır diyorsanız bize yorumlarda yazabilirsiniz ve onlarla ilgili burada örnekleme işlemini yaparız arkadaşlar. Şimdiden elinize, emeğinize sağlık diyorum. İyi günler.